Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda dağılan mahlepli kandil simidi yapacağız. Şöyle malzemelerimi hazırladım, sizlere göstereyim. 150 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 5 yemek kaşığı su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı mahlep, 4 su bardağı un. Üzeri için çörek otu, susam ve üzüm pekmezim var. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tereyağımı geniş bir kaseme koydum ve üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. 1 adet yumurta, 5 yemek kaşığı su, sirkemi ilave ediyorum. Mahlebimi de ilave ediyorum. Tuzumuzu da ilave edelim. 1 çay kaşığı kabartma tozumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı da tuzum var. Tuzumu ilave ettim. Elimle şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle elimle bir karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. Un ölçüsü değişebilir. Yumurtanın büyüklüğüne göre, bardak ölçüsüne göre değişiklik gösterebilir. Şöyle unumu koyduktan sonra elimle bir güzel yoğuruyorum.
Hamurum kıvam almaya başladı. Şöyle biraz daha un koyup hazır hale getirdim. Hamurum bu şekilde yumuşacık. Şöyle görüyorsunuz, ele yapışmayan bir kıvam. Evet arkadaşlar, hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde parça kopardım. Şöyle yuvarladım. Hamurumuzu önce bu şekilde rulo şekle getirelim. Daha sonra masanın üzerinde ince bir rulo yapıyorum. Daha sonra istediğiniz büyüklükte daire olacak şekilde iki ucunu tutturalım. Birleştirme yerini güzelce sabitleyin ki açılmasın. Şimdi ikinci kandil simidimizi yapıyoruz. Şöyle rulo şekle getiriyorum. İncecik bir rulo şekle getirip daha sonra iki tarafını birleştiriyorum. Bu birleştirme yerini çok iyi yapmalıyız. Yoksa açılır hamurumuz. Şöyle hamurlarım simit şeklini aldı. Tekrar aynı şekilleri veriyorum. Aynı işlemi bütün kandil simitlerim bitene kadar uyguluyorum. Hamurlarımı önce üzüm pekmezine batıracağım. Daha sonra susama batıracağım. Evet arkadaşlar, tüm kandil simitlerimi yaptım, hazırladım. Şöyle bir kısmını gösteriyorum sizlere. Bir yemek kaşığı üzüm pekmezimi sulandırdım. Yani içerisine suyu koydum. Üzüm pekmezimi açtım.
Simitlerim hazır. Şimdi önce üzüm pekmezine batırıyorum. Şöyle kevgir yardımıyla üzüm pekmezine batırdım. Daha sonra her tarafına eşit gelecek şekilde susama batırıyorum. Kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Şöyle ikinci simidimi de yapıyorum. Önce üzüm pekmezine, daha sonra her yerine gelecek şekilde eşit bir miktarda susam koyuyorum. Ve tepsime ikinci kandil simidimi de koydum. Şöyle hepsini aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, 10 adet kandil simidimi hazırladım susamlı. Şimdi çörek otlu kandil simitlerimi hazırlayacağım. Çörek otlu kandil simidimi direkt tepsiye koyuyorum. Yağlı kağıt serilmiş. Daha sonra yumurta süreceğim. Simitlerimin hepsini dizdim. Şöyle şekilleri çok güzel oldular. Ve üzerine bir adet yumurta sarım var. Yumurta sarımdan sürüyorum. Simitlerimizin güzelce kızarması için yumurta sarımı şöyle her yere eşit bir şekilde sürüyorum. Evet arkadaşlar, çörek otlu kandil simitlerime yumurtalarımı sürdüm. Şimdi çatalla şöyle çizikler atıyorum.
Şöyle üzerlerine çörek otu koyuyorum bir miktar. Kandil simidine çörek otu, susam çok yakışıyor. Mutlaka çörek otlu da deneyin. Evet arkadaşlar, simitlerim hazır. Şimdi 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, şöyle görüyorsunuz, 30-35 dakika sonrasında benim kandil simitlerim pişti. Çok güzel görünüyor, nefis görünüyorlar. Şöyle sizlere göstereyim. Altı üzeri çok güzel kızardı. Kıyırkıyır nefis bir kandil simidi tarifi verdim sizlere. Şöyle servis tabağıma alıyorum tüm kandil simitlerimi. Kesinlikle evlerinizde sizler de denemelisiniz bu simidi. Buradan herkesin kandilini kutluyorum. Rabbim diğer kandillere de ulaştırmayı nasip etsin inşallah. Sizlere kandil gününe çok yakışacak bir kandil simidi hazırladım. Kıyırkıyır nefis kandil simidi tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.